Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buz oyununu oynayacağız. Daha yeni alındı. Çok güzel. Adam akıllı biz de oynamadık ama sizlerle beraber de çok iyi oynayacağız. Hemen başlayalım oyuna. Hadi. Yanımda Naz var yine arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bunu bilmeyen yoktur. Çok oynanılıyor. Böyle birer kere böyle indirmeye çalışıyorsunuz. Birer kere böyle vurmaya çalışıyorsunuz. Bir tanesi düşünce yani bu penguen altındaki şeyle penguen düşmediği halde oyun devam ediyor. Ama mesela biri vurdu, hey penguen devrildi, yere düştü, oyunun kaybediyor. Oyunu kaybediyor o insan penguen düşürse. Hadi o zaman başlayalım. Hadi.
İlk ben.
Tamam. İyi. Bir de arkadaşlar vurduğunu yapmak zorunda. Ya. Vay, güçlenmiş.
Biraz hızlı vur, hızlı kırılır.
Mesela böyle sayılmıyor.
Altındaki buzun düşmesi.
Altındaki buzun düşmesi lazım. İki tane düşürdüm. Yes. Vay, çok sıkıntılı ya. Mesela bu kayabilir.
Buz kayıyor.
Bu mesela böyle de düşebilir ama altı düşerse. Hadi. Sen çok heyecanlı ya. Naz çok hızlı ilerliyor bu. Birinde gidecek ha bu.
Allah sen de gider inşallah. Aa, ne dedim?
Tamam. Arkadaşlar hemen biz hazırlayalım.
Ah.
Evet arkadaşlar. Biz hemen bir saniyede hemen hazırladık. Hemen başlıyorduk.
Yani sizin
Ben bir an şok oldum.
için bir saniye ama bizim için milyar.
Evet yani.
İki tane vurdum.
Diğer tur zorunlu.
Tamam. Zaten buna vuracaktım diğer türlü.
İki tane ya.
Aa, ama pengen düşmedi.
Oo! Bana ne, bana ne?
Ya.
Bana ne kanka? Tam vurma vurma vurma.
Pengenin buzu düşmesin.
Dur.
Ben vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Evet arkadaşlar hemen. Hemen dur. Evet arkadaşlar. 2 saniyede yine hemen dizdik. Başlayalım. Buyur hanımefendi. İki turdur ben kazanıyorum bu arada.
Ne? Ben kazanıyorum.
Kanka iki tur ben kazanıyorum.
Bak bir tur ben kazandım. Bir tur sen kazandın.
Yok kanka ben kazanıyorum.
Evet, bir tur sen pengeni düşürdün, bir tur ben düşürdüm.
Yok ben düşürmedim.
Düşürdün.
Bak videoyu izletirim ha.
Kanka bir adım düşüyor diye korktum.
Tamam düştü ama bir tane. Aa ne alaka?
Naz'dan, Naz'dan. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Naz'ın suçu. Şok şok şok. İzleyin bizi.
Penguen de arada kaynaşmış ha bakın. Penguen.
Arkadaşlar video böyle olmayacak. O yüzden biz de sizin sayenizde yani sizle beraber dizeceğiz bunları.
Kapatalım. Bakın. Buz taşıyor.
Naz. Hadi artık sizin karşınızda dizeceğiz.
Artık son verdim senin.
Oh çok sıkıntı. Hadi gel.
Aa.
Durdurmadım oyunu, videoyu.
Valla.
Çünkü neden? Bunları beraber yapacağız.
Senin geceleri yoruyor. Ah.
Sessiz olalım. Helal helal. Evet arkadaşlar.
Bu açıklamaya
Gıcık çıktı.
bir tane bir açıklamadır.
Bu açıklamaya bir tane açıklamadı.
Bu bir açıklamadır. Söyleyeyim mi sence?
Dur arkadaşlar hemen bana bir söylesin. Başladık evet arkadaşlar. Bir şey söyledi ama o kanka. <laughs> Kanka çok saçma bir şey. Ahmet abi ben takım tutmuyorum rumu diyeyim mi dedi. Ya ne saçma. Tamam de yani Naz takım tutmuyor arkadaşlar. Ben zorluyorum onu bizim tuttuğumuz takıma tut diye. Yani fıstık gibi takım Fenerbahçe. Onu tutsa
Çık bir elini çek.
kanka daha kötü ettin ya. Benim dizdiklerim.
Pardon.
Naz'da bir sıkıntı var evet arkadaşlar maalesef. Bu da
Arkadaşlar geçen bir doktora gittik. Bana dediler ki beyinsiz doğmuşsunuz.
<laughs> ondan sonra dedik olamaz. Hayır hayır.
Hiç belli etmiyorum değil mi beyinsiz olduğumu?
Kanka,
Ah, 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 ah.
belli etmene gerek yok. Sen zaten belli yani.
Neyse devam edelim.
<laughs> Şaka.
Ya buzlar ortada toplanmış ya.
Kanka toplanmış değil. Helal helal. Gıcık tuttu Recep İvedik'e.
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Dandan çok iyiyim. Tofaş Doğan Meselix. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var.
Sarılara biteriz.
Label C5 2 var.
Baba harbi çok kibar.
Bana lafa
Dıt.
Atana satan bir
Dun dun.
M. Yıldız L. M yıldız.
Söylenmez.
Ne yıldız mı?
<laughs> M yıldız.
Yıldız.
Arkadaşlar acaba YouTube'a veya bu arada Google'a 67 yazın, ekran sallanıyor.
Evet arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Yazın. Denemeyenler varsa yazsın.
Ben yazdım.
Ya çoğu kişi denemiştir bence de.
Kanka sallandı bildiğin ya.
Böyle dın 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 dın.
Sen ne kimden öğrendin?
Öyle deneniyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5 yazıyordum Google'a.
Sen öyle sayıları mı çıkartıyordun? İlk önce 12, sonra 22, ondan sonra 32, ondan sonra
Yo. Birin anlamı ne? İkinin anlamı ne falan aratıyordum.
en sonunda
67'ye geldim, ekran sallanıyor.
abartma.
Dedim telefona bir şeyler oluyor.
Ondan sonra araştırdı. Herkeste bu var. Ama neden sallan?
Ve anlamı neymiş biliyor musunuz? Yabancılar da bir tane müziğin dansı böyle çok hareketliymiş, böyle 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 böyle.
O adam da şarkının adını sanki 67 koymuş.
Ondan dolayı da Google'da böyle bir fest yapmış.
Ne?
Manifestlemiş yani.
Ay, manifest burada da çıktı karşımıza.
Aynen.
Kanka sen bir şey mi anlatacaksın yoksa dizeceğim mi? Yarısını ben dizdim ha.
Ha ben konuşuyordum öyle ya boş boş.
Sanki
Ay girmiyor ya.
kanka yarım saattir ben...
Girdi.
Heh.
Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. Of. Ellerim ağrıyor ya.
Lan sanki yarım saattir ben konuşuyorum, o diziyor. Naz oynama hadi abim gel. Tam sonu ben koyarım.
Ay.
Allah'ım sonu zaten sıkıntı dur. Evet arkadaşlar. Ah tamam.
Ah tamam. <laughs> İki.
Tamam. İki tane var. Çok heveslisin. Tak.
Tak.
En son takan bebek. Ve bu yalan da en sonu ben koyuyorum.
Koy. Penguen gel buraya, uzakta kalma.
Koyamıyorum lan, sen koysana. Dur bir çok zor lan çünkü düşecek ben ona destek vereceğim.
Arkayı çevir bakayım.
Ve aynen. Çık. Hemen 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 hemen.
Torun görünümlü sorun.
Bak arkadaşlar 2,5 dakikaydı. Arkadaşlar yaklaşık 5 dakikamızı dizmeye verdik.
Torun görünümlü sorun.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi Naz başla. Evet. Evet. Hemen yaptık evet. Tak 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 tak.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Al penguen oldu.
Hayır hayır, ortası düşmedi çünkü. Evet. Altı düşmedi. Arkadaşlar göstereyim, şurayı komple de tekte aldım. Ve bu sıkıntıya soktu bizi. Bana ne arkadaşlar, ortadaki düşmüyor.
Penguen düşüyor.
Oyunun kuralında ortadaki düşecek.
Ha, İlk defa bu kadar ilerledim.
Dokunmadım. Ha, dokunayım mı?
Dokunma artık. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ne vurdun?
Arkadaşlar son olarak bir son.
Bence bir daha oynamayalım.
Arkadaşlar bir şey söylüyorum. Ve ben YouTube'u bırakıyorum.
Aferin sana.
Şaka yaptım zaten. Arkadaşlar Arkadaşlar uzun süredir video atmıyorum.
Şaka yaptım zaten ben.
Onun için sizden özür dilerim. Çünkü uzun zamandır bir hastalandım. Grip oldum. Grip bayağı bir uzun sürdü beni için. O yüzden yani video çekmeye çalıştım ama hastaydım bayağı bir çok kötü. Ama sizin için artık videolar gelecek. Belki yarın, belki yarından da yakın bir video gelecek.
Belki yarından da yakın. <laughs> Komikti. Belki yarın. Belki yarından da yakın.
Arkadaşlar bunun demesi komik mi? Yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Diğer videolar için bye bye.
Belki yarın. Belki de yarından da yakın.